Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Unsplash'in, yani bolca yazdığınız yorumlarda Unsplash'in e, Doors Hotel Plus Update'in yeni fragmanı çıkmış. Ona bakacağız şimdi arkadaşlar. E, yarın çıkıyormuş bu arada, inceleyeceğiz. E, ilk defa izleyeceğim. Şöyle azıcık baktım gördüğünüz gibi, o kadar. İlk defa sizlerle izleyeceğim şimdi fragmanı. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu kadar gördüğünüz gibi. Ee, yani çok bir şey yok trailer'da aslında, gördüğümüz şeyler genellikle, fakat birkaç tane görmediğimiz şeyler bana çarptı, gözüme çarptı. Öncelikle arkadaşlar şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Skeleton Key'i nasıl alabileceğimizi öğrendik artık, yani buradan çıkıyormuş direkt yerlerde. Daha önceden biliyor muyduk hatırlamıyorum tam olarak, fakat buradan alıyoruz gördüğünüz gibi. Skeleton kapısını zaten biliyoruz. Onun dışında şurada birazcık detaylar bulmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir oda, yani zaten bir sürü yeni oda gelecek biliyoruz abi. Gördüğünüz gibi mum arkadaşlar, yeni bir aydınlatma aracı. Bu arada arkadaşlar bu Doors Chapter iki değil. Bakın Doors Chapter iki değil. Doors Hotel Plus Update'miş, yani galiba ilk chapter'ın üzerine bir şeyler koyacaklar galiba, bilmiyorum tam olarak. Şimdi mumla gördüğünüz gibi aydınlatılıyor ve yeşil aydınlatıyor arkadaşlar. Bu ne demek bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yeşil aydınlatıyor. Yani bilmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi zaten dolap var. Eski dolap. Yani yeni eklenen dolap. Arkadaşlar bakın, bize bunları sürekli şey yapıyorlar, yani baskılıyorlar. Kurallar değişti. Kurallar değişti. Ve Crucifix orada birleşiyor. Yani arkadaşlar bence sadece Crucifix'ten oluşuyor olamaz bu. Çünkü yani farklı şeyler var. Yani yani arkadaşlar The Rules Have Changes'ı sadece Crucifix'i şey yapmakta ibaret olamaz bence. Çünkü sadece yani Crucifix bildiğiniz gibi sadece düşmanları durduruyor. Eğer sadece ondan ibaretse abi bu kadar büyük yapmazlardı. Yani bu kadar vurgulamazlardı. Sürekli rules have changed. Bakın açıklamada da rules have changed. Sürekli rules have changed diyor. Yani kurallar değişti. Bence Crucifix'ten ibaret olamaz. Ardından arkadaşlar burada bir detay yakaladım. Gördüğünüz gibi şu anda mouse'umun olduğu yerde arkadaşlar bir pençe izi var. Bu kimin pençe izi bilmiyorum. Fakat bir pençe izi var. Yeni bir eşya, yeni bir oda.
Bakın kağıtlar falan var. Bakın arkadaşlar, bu pençe izlerinden her yerde var bu odada. Gördüğünüz gibi bu oda zaten kırık abi komple. Yani bakın yine bir pençe izi. Her yer her yerde bu pençe izlerinden var. Evet arkadaşlar, şimdi Crucifix'in bakın şu sağda yeni bir tablo var yine. Odaya bakarsak yine kırık dökük bu oda. Hatta az önceki odanın aynısı galiba. Evet, az önceki odanın aynısı. Yeni bir tablo <laughs> eklenmiş orada. Gördüğünüz gibi Crucifix arkadaşlar Rush'ı falan durduruyor tamamen. Bu şekilde arkadaşlar Rush'ı durduruyor. Yani bu Rules Have Changed yazısı bence sadece Rush'ı durdurmaktan ibaret olamaz diye düşünüyorum. Bence bu Rules Have Changed yazısıyla alakalı daha büyük şeyler de var abi. Şimdi gördüğünüz gibi Haziran'ın yirmi dokuzunda çıkıyor. Şu anda Haziran'ın yirmi sekizi. Ne Haziran'dan? Ocağın yirmi dokuzunda çıkıyor. Şu anda Ocağın yirmi sekizi, yani yarın çıkıyor. Ee, ve ben arkadaşlar otuz Ocak'ta bunun videosunu çekmiş olurum. Ee, videosu gelmiş olur daha doğrusu. The Rules Have Changed, bakın burada da vurguluyor abi. The Rules Have Changed. Kurallar değişti. Arkadaşlar, bu yazıyla ilgili teorileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani kurallar değişti arkadaşlar. Bu, bunu bize vurguluyorlar. Onun dışında arkadaşlar figüre ve C K falan ne oldu bilmiyorum. Onlar duruyor olabilir. Ee, bu ske-, e, önceki fragmanı da bu arada incelersek bu Skeleton Key'in odasında farklı bir şeyler mi var? Neyi var? Bir dakika. Bir şey vardı galiba bununla alakalı. Bir dakika. Gördüğünüz gibi bu fragmanda çok bir şey göstermediler yani bize. Bakın bu arada arkadaşlar daha farklı şekilde şey oluyor bakın. Diğerinde Cruz daha farklı şekilde olmuştu. Şu an o görüntü ekrana gelsin. Bir de arkadaşlar buna bakın. Yani daha farklı şekilde oluyor. Ee, evet arkadaşlar, bu update'de bu kadar. Şöyle sneak peek'ler var arkadaşlar. Ee, Doors update yazdığımızda bazı sneak peek'ler çıkıyor. Bu arada buldum. Crucifix'in adam yapımını gösteriyor oyunu. Hacker bu yani, hack, hackliyor galiba, tam olarak bilmiyorum. Bir şey var bu adamın. Zaten bu adam Doors'un içinden geçen bir adam. Kodlarından falan bulmuş herhalde yani. Öyledir. O da değilse buna benzer bir şey olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Skeleton Key böyle bir odayı açmak için buluyor. Sonra Crucifix'in bir parçasını burada buluyor. Sonra yani hile açıyor <laughs> gördüğünüz gibi burada hile. Ee, sonra burada tekrardan bir Skeleton odası buluyor bakın. Bu Skeleton Key bu arada tek kullanımlık olmayabilir yani bu <laughs> videoda dayalı olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek Crucifix'in parçalarını topluyor. Ar- arkadaşlar trailer'da da böyleyiz zaten. Crucif- Crucifix'in parçaları tek tek toplanıyordu. Ee, The Rules Have Changed yazarken. Yani bu şekilde olabilir arkadaşlar. Adam artık bu gerçekse bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi topluyor. Ve en sonunda birleştiriyor. Yani çok gerçekçi abi bence. Yani bu gerçektir. Yani bunu fake yapamazlar <laughs> bence.
Baya gerçekçi yani gördüğünüz gibi. Sadece Skeleton Door gerçek değil. Ee, o yüzden bilmiyorum tam olarak. Tamamdır gençler, dediğim gibi bu şekilde olabilir gençler yeni update. Ee, son olarak birkaç tane daha yani kaçırdığım şeyler var mı diye hemen bir bakacağım birazcık. Evet arkadaşlar, bir şeyler buldum galiba. Şurada arkadaşlar bakın, çok önemli bir <laughs> detay değil büyük ihtimalle ama garip abi. Şurada ağaç gibi bir şey var yani anlamadım. Evet bakın, evet evet bakın gözüküyor burada. Ağaç gibi bir şey var abi, bu ne bilmiyorum. Ya ne yaratıkla alakalı bir şey olabilir belki. Ve bakın arkadaşlar, yeşil yanıyor. Yani bu mumun Guiding Light'la bir alakası var. Bunu da biliyoruz zaten. Yeşil yanıyor bu. Neden bilmiyorum. Mum yeşil yanmıyordu galiba önceki trailer'da. Söndüğünde Guiding Light şeyleri çıkıyor. Yani Guiding Light'la bir alakası var bu mumun. Zaten pençe izleri abi. Ve bakın arkadaşlar, bakın bakın. Bir detay buldum galiba. Yer altında olabiliriz arkadaşlar. Bakın çünkü. Evet evet bakın arkadaşlar. Taş. Bakın bunlar full taş. Taşmış abi. Toprak falan bunlar. Taşmış full gördüğünüz gibi şu şekilde. Bakın bakın taşmış. Yani yer altına geçiyor olabilir. Ve arkadaşlar bize şunu da vurguluyorlar. Sürekli yatağın altına giren birilerini görüyoruz. Yani bildiğiniz gibi oyun yat oyunda yatak çok işlevsiz bir şey. Yani gerçekten aşırı işlev, işlevsiz bir şey yatak oyunda. Artık işlevli olacak büyük ihtimalle yatak. Gördüğünüz gibi sürekli saklanıyorlar. Bakın arkadaşlar, koskoca taş var burada. Yani bunlar bence bir şeyleri ima ediyor. Gördüğünüz gibi burada ağaç çıkıyor ve alıyor abi. Detaylar bu kadardı arkadaşlar. Sizin bulduğunuz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim bulduklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right.